Herkese yeni bir haftadan merhabalar diliyorum. Bugün önemli bir konu hakkında konuşacağız. Ara video çekmek istedim. Bank of America'nın kısa vadede, ne demek kısa vadede? 1-2 saat değil. Daha çok 1-1,5 aylık bir süreçten bahsediyoruz. Yükseliş sinyali verdiği şirketlerden 3 tanesini sizler için seçtim. 3 veyahut ben buna 2+1 demeyi de tercih ediyorum. Az sonra demek istediğimi anlayacaksınız. Çok uzatmayacağım. Sizden ricam videoyu beğenip abone olup bildirimleri açmanız. Ayrıca Instagram tarafına da başladım arkadaşlar. Orada Reels tarafına videolar çekeceğim. Açıklama kısmındaki linklerden Telegram, Twitter, Instagram, TikTok gibi sosyal medya hesaplarını takip edebilirsiniz. Orada da bugünden itibaren çok daha aktif olacağım. Neyse, çok uzattık, hızlı bir şekilde başlayalım. Öncelikle endeks hakkında konuşmak istiyorum çünkü endeks konumuzla alakalı. Zaten hisselerin artışı için endeks gerekli ama endeks şu an neden 0.54 artıda? Endeks şu an Orta Doğu'da yapılacak bir barışı fiyatlıyor. Tabi bu volatilite çok yüksek, şu hareketlilik çok yüksek. Bir 0.10'a iniyor, bir 0.50'ye çıkıyor. Ama genel olarak konu bu. Orta Doğu'da olacak barış. Ve oradan bir barış haberi çıkarsa Mısır'daki görüşmelerden piyasalarda belli oranda bir fiyatlama olur. Yani şu an haber akışı takip edeceğinize Borsa İstanbul'da açın, Mısır'daki görüşmeleri takip edin. Sizler için çok daha yararlı olacaktır. Şimdi bunu atladık. Buna az sonra tekrardan geleceğim. Orta Doğu meselesi videomuzla çok alakalı. Öncelikle teknik taraftan biraz ilerlemek istiyorum. Türk Telekom hissesi arkadaşlar teknik olarak, hatta telekomünikasyon sektörü diyeyim ben buna, bizim için pozitif sinyal veren sektörlerden bir tanesi. Şu an teknik olarak 53-55'lere kadar Türk Telekom'un çok kısa vadeli bir iki hafta, hatta bir haftalık sinyali söz konusu. 53-55 bandı kırılırsa da genel olarak yukarı yönlü bir sinyal vermesi lazım. Ki günlük alışları da hiç fena değil ama günlük alışa ben asla ama asla bakmam. Buna göre karar vermem çünkü Bank of belki 4 saat sonra ben bu videoyu attıktan satışa geçer. Ama genel olarak yabancı alışları şu an Türk Telekom tarafında var gibi duruyor. Ben Bank of'un alışlarından çok yabancı alışlarına bakıyorum. Çünkü aslında Bank of yabancının malını taşıyan bir aracı kurum. Teknik olarak güzel sinyaller veriyor. Az önce 2+1 demiştim ya sizlere. Aslında bu artı 1'in 0.50'lik kısmıydı. Benim asıl bu ara güzel sinyal veren, yabancıların sinyal verdiği şirket Turkcell. Peki kardeşim niye Turkcell'den tek başına bahsetmiyorsun? Çünkü Turkcell bir dirençle karşı karşıya. Burada 100-102 TL direnciyle karşı karşıya.
Ben o bölgeye kadar alınmasını tavsiye etmiyorum ama 102 TL kırıldıktan sonra sadece 1-1,5 aylık bir süreçte %10'lara varan bir yükseliş sinyali vermesi şu an Turkcell tarafında gerekli. Tekrar söylüyorum bakın. Şu an az dirençli hissemiz Türk Telekom ama gerçek potansiyelli hissemiz Turkcell. Ben şu an alır mıyım? Şu an almam. Direncin kırılmasını beklemek en mantıklı olan hareket olacaktır. Tabi bunlar benim şahsi kanaatlerim. Buradan bahsettik. Tamam, buraya geçtik ve benim asıl konuşmak istediğim iki şirkete geldik. Bank of America'nın da sabah saatlerinde daha bir saat oldu borsa açıldı ama aldığı iki şirket Türk Hava Yolları ve Pegasus. Ki şurada da gösterelim bakalım Türk Hava Yolları'nı kim alıyor? Bank of alıyor. İkinci alıcısı QNB. Bu ayrı güzel. Yabancılar takır takır sabah saatlerine mal alıyor. Tekrar söylüyorum yine saatlik alışlar önemli değil. Pegasus tarafına geldiğimizde de Pegasus tarafına bakalım hızlı bir şekilde. Burada da yine Bank of'un alışlarını sert bir şekilde görüyoruz. Bank of'ta 1.3 milyon lotluk %74 civarında bir mal alışı söz konusu sabah saatlerinde. Piyasa bu durumdayken bu hisselerin alışı bence bir mesaj. Ben buradan bir mesaj aldım. Niye? Videonun başında ne konuşmuştuk sizlerle beraber? Orta Doğu'da barış. Olur olmaz. Ama jeopolitik riskler Orta Doğu'da azalırsa direkt olarak zamanında nasıl havacılık sektörünü negatif etkilediyse bu sefer de havacılık sektörünü pozitif etkileyecektir. O yüzden bu görüşmelerden çıkacak pozitif bir sonucun bence en pozitif etkileyeceği sektörlerin başında havacılık sektörü geliyor. Ki tamam, havacılık sektörü, ulaştırma sektörü. Ya burada tavısı var, çelebisi var. Onlara çok yaramaz. Onların işleri çok fazla değişmez. TAV Havalimanları'nın işi niye değişsin? Zaten TAV Havalimanları için büyük bir risk söz konusu değildi. Bizim burada ana iki hissemiz var. Biri Pegasus, biri Türk Hava Yolları. Yani havada uçakları uçan, risk altında bulunan şirketler Orta Doğu'daki jeopolitik riskler yüzünden biraz daha potansiyel bu hisselere doğru kaymış durumda. Dediğim gibi pozitif bir haberle beraber kısa vadede gerçekten potansiyellere erişeceklerdir. Sadece bu kadar mı? Tamam, Orta Doğu meselesini konuştuk. Hayır. Bu iki şirketin yakın zamanda bilançosu geliyor arkadaşlar. Türk Hava Yolları özellikle çok sert düştü bu Boeing haberi yüzünden. Evet, şirkete gerçekten sıkıntı yarattı bu Boeing haberi. Yani 330'lar kırılması beklenirken, 340'ların kırılması beklenirken biz 316 TL'ye kadar geldik. Ama iyi bir bilanço gelirse, ki iyi bir bilanço gelmesi bekleniyor, Türk Hava Yolları için bir fırsat düşüşü olabilir. Az sonra teknik tarafına değineceğiz.
Şimdi bakalım sektörel verilere. 3. çeyrek bilançomuz bizim iyi gelecek mi? Zaten toplam yolcu trafiğine baktığımızda Ağustos'ta bakın 27 milyon ki geçen senenin Ağustos'unda bu 2,5 milyondu. %10'a hatta %10'luk bir artış söz konusu. Biz yine Türk Hava Yolları'na bakalım. Toplam yolcu trafiğine değil. Türk Hava Yolları'nın yolcu trafiği 9.4 milyon Ağustos ayında. Geçen sene 8.4 milyon. Yani %10'dan fazla bir artış var. Ocak, Şubat, Mart birinci çeyrek, Nisan, Mayıs, Haziran ikinci çeyrek, Temmuz, Ağustos üçüncü çeyrek. Ağustos iyi. Temmuz'a baktığımızda bu sene 9 milyon. Geçen seneye baktığımızda 8.3 milyon arkadaşlar. Yani burada da neredeyse %10'a varan bir yolcu trafiği artışı söz konusu. Bu bizim için çok değerli. Niye? Abi burada TL bazlı gelirimiz artmış artmamış, bu değişir. Ama yolcu arttığında senin hasılat verilerin otomatik olarak artmış oluyor. Şirketini güçlendirmiş oluyorsun. O yüzden biz aynı zamanda 3. çeyrek bilançoyu da fiyatlayacağız. Ki genelde böyle fiyatlamaları Bank of başlatır. Bank of sinyallerini verir. Bu bilançolar ne zaman gelecek? Kasım'ın başında gelecek. O yüzden 1-1,5 aylık süreçte bu hisseler bizlere kısa vade potansiyel sunuyor. Türk Hava Yolları'ndan bahsettik. İyi, hoş, tamam, burayı da hallettik. Bu arada arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum. Temettü meselesi çok fazla soruluyor. Ara bilgi, yüksek ihtimal gelecek sene dağıtmaz. Öyle çok temettü alışkanlığı olan bir şirket değil. Bunu da araya bilgi olarak vermek istedim. Pegasus tarafında da aynı durum var mı? Pegasus'un da yine 3. çeyrek bilançosu iyi gelecek mi? Bakalım. Bu sene ne? 3.9 milyon, 4.3 milyon. 3.5'tan 3.9'a %10'luk artış. Bunun dışında Ağustos'ta 3.6'dan 4.2'ye %15. Muazzam. Sen yolcu trafiğini Pegasus tarafında %15 oranında arttırmayı beceren bir şirketsin. Hatta %15'ten fazla da ben bunu küsuratı olarak yuvarladım. Demek ki senin de bilançon iyi gelecek. Yani bir muhasebe oyunu dönmezse, bir sorun çıkmazsa bilançon iyi gelecek. O zaman senin yavaştan fiyatlanman lazım. Niye fiyatlanamıyor? Pegasus'ta, Türk Hava Yolları da, Türk Hava Yolları'nın dediğim gibi Boeing olayı da var ama endeks hissesi bu iki şirket, birinin değeri 113 milyar, %46 halka açıklık, birinin değeri 435 milyar, %50 halka açıklık. Yani BIST 30'un büyük şirketlerinden ikisi de. BIST 100'ün, BIST 50'nin, BIST 30'un büyük şirketlerinden olduğu için bu iki şirket endeks yüzünden ucuz kaldılar ikisi de. Yoksa şu andan itibaren fiyatlanmaları başlaması lazımdı. Önümüzdeki 1,5 ay içerisinde ben fiyatlanmaların devam edeceğini düşünüyorum.
Tamam, teknik tarafa geçmeden önce diyelim ki bunlar mantıklı geldi. Tekrar söylüyorum, beni ilk defa izliyorsan burada verilen hiçbir bilgi yatırım tavsiyesi değildir. Sana 2 saattir anlatıyorum, verilerle anlatıyorum. Ya bende şu yok. Bir şey duydum, bir tüyo aldım, size şunu söylüyorum. Yok, verilerle konuşuyoruz. Bu arada daha fazla içerik, canlı yayınlar, Telegram grubu, özel Telegram grubu, genelden bahsetmiyorum. Ve özel videolar için katıl tarafına istediğiniz üyelik seviyesine, size uygun üyelik seviyesine gelebilirsiniz. Gelelim bunların teknik noktalarına. Ne diyorduk? Nasıl almalıyız? Yani %50 %50 en mantıklısı. Tek bir hisseye girmeyi mantıklı bulmuyorum. En risksiz hangisi? Pegasus sanki biraz daha risksiz gibi duruyor. Dediğim gibi Türk Hava Yolları'nın belli siyasi mevzuları var. %50 %50 girmek veya %60 Pegasus %40 Türk Hava Yolları girmek bence sektör için mantıklı olan karar olacaktır. Bakalım şimdi Pegasus'la başlayalım. Öncelikle teknik tarafa. Genel olarak teknik grafikler bugün 225.7. Hatta ben bunu geçen hafta yazmıştım grupta. 225 lira kadar yükselişi gelecek diye geldi de gerçekten. Geçen hafta da fena kazanç vermedi bizlere. Güzel bir kazanç vermiştim. 225 TL'ye geldi. Bugün 225.7 Kaufman direnci var. 225.7'de üzerinde kapatırsa öncelikle kısa vadede 234 TL'ye, 234 TL'ye kırılınca 238 TL'ye, çok iyi bir bilanço gelirse de 246-250 bantlarına kadar Pegasus'un sinyal verme olasılığı söz konusu. Kötü senaryo ne? Endeks çöker, görüşmeler kötü gider, Hamas görüşmeleri ve biz 225'in altında kapatırız. Bu kötü, kötü senaryo ama ben kötü olacağını düşünmüyorum. En azından şahsi fikrim. Önemli mi benim fikrim değil. Ben bir siyaset ve politika uzmanı falan değilim. Sıradan sizinle ilgili vatandaşım. Sizin görüşünüz ne kadar şeyse, akademikse benim görüşüm de o kadar akademik. Sıradan halk yani, dümdüz. Baktık Türk Hava Yolları'na geçelim şimdi teknik tarafa. Burada Türk Hava Yolları'nda 317 var. Ya 308'de alacağız ya 317 direnci açılınca alacağız. Orta uzun vade için alım yapılabilir. 1,5 aylık, 2 aylık süreçler için veya 4 aylık süreçler için. Ama ben böyle bir iki hafta vurgun yapmak istiyorum diyenler 317'nin kırılmasını beklese daha iyi olur. 317 kırılırsa 328 liraya kadar potansiyel sunar. İyi bilanço gelmeden 328'i kıramaz bu hisse. Yani fiyatlanmaya başlar. O bilançoya bir iki gün kala veya bilanço geldikten sonra 330'u kırabilir. O yüzden diyorum %50, %50 veya %40, %60. Ya iyi bilanço yaklaşınca ya bilanço aşılınca artar. Yani o kısa vadenin, biz şuna kısa vade diyelim. Bir çubuk çizelim. Çok kötü, çizimim çok kötü. Buna bir kısa vadeli çubuk diyelim. Kısa vadenin sonlarına doğru asıl artışını yapar diye ben Türk Hava Yolları'nı tahmin ediyorum. Bu süreçte hafif, daha bu kısa vadenin başlarında daha hafif hareketlenmeler yapar. Bu da benim yine şahsi kanaatim.
Teknik olarak 317, ardından 330, ardından 344 dirençleri var. 300'e de piyasa berbat oldu. 308'lere kadar geldik. Yine toplanır. Sıkıntı yok. Dediğim gibi orta uzun vadede bir şekilde kendini kurtarır. 0.58 PDD'si var. Pegasus dediğimiz şirketin 1.17 PDD'si var. Yani piyasada değeri bölü defter değeri. Turkcell dediğimiz şirketin 0.99. Türk Telekom dediğimiz şirketin 1.02. Ya 4 saydığım şirketin de hepsi aşırı ucuz şirketler. Aşırı fiyatlanmamış şirketler. Ya borsanın genel durumunu düşününce bunlar gayet masum kalıyor. Çünkü bana çok fazla soru geliyor işte. Ya şu hisseyi aldım ne olacak? Bu hisseyi aldım ne olacak? Adamlar almış 20-30 PDD değeri %200, %300 artmış şirketi bir taban taban başlıyor. Mahvoluyorsun. Bunlar da öyle bir sorun yaşamazsın diye tahmin ediyorum. Genel olarak aslında benim diyeceklerim bu kadardı. Umarım detaylı ve güzel bir video olmuştur. Hoşunuza gitmiştir. İlk defa izliyorsanız abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Tekrar hatırlatmasını yapayım. Instagram, TikTok, Telegram ve Twitter tarafında çok daha etkin bir şekilde bugünden itibaren kullanmaya başladım. Açıklama kısmındaki linklerden o hesapları da takip edebilirsiniz. Hepinize ailenizle mutlu, bol kazançlı iyi günler dilerim.